Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber küçük çerçeveler yapacağız. Bunları isterseniz bardak altlı olarak da kullanabilirsiniz. İsterseniz duvarınızı süsleyebilirsiniz. Ben duvarımı süslemek amaçlı kullanmayı düşünüyorum. Ama fikrim de değişebilir. Şimdi ben 4 tanesini daha önceden yaptım. Ama 6'ya tamamlamak istiyorum. Bu eğlenceli çalışmayı şimdi hep beraber 2 tane olarak sizlerle de yapacağım. İlk çerçevemi boyayarak başlıyorum. Bunun için akrilik yeşil boyayla beyaz akrilik boya kullanacağım. Yeşilime bir damla beyaz katarak yeşilin rengini azıcık açıyorum. Küçük çerçevemi kurumaya bırakıyorum. Diğer çerçevem kururken, evet, şimdi de bunu boyuyorum beyaza. Evet, çerçevelerim kurudu. Şimdi yeşilin üzerine şablon kullanarak kareler yapacağım. Bunun için süngerden faydalanıyorum. Yine şablondan faydalanarak üzerine pasta resmi koymak istiyorum. Burada dikkat etmemiz gereken püf noktası bu şablonları kullanırken boyamızın fazla olmaması. Çünkü altına akıtma ihtimali oluyor o zaman. Akıtmaması için boyamızdan fazla almıyoruz.
Kururken ben diğerini halletmek istiyorum. Bunun için de yine şablon kullanmak istiyorum. Evet, şimdi şablonun üzerindeki çiçek resmini gül gibi bunu kullanacağım. Beyaz olanın üstüne biraz parlak sürmek istiyorum. Gold rengi simli boyamdan. Tamamdır. Ben bunları kendim yaptım. Bunda yine şablon kullandım. Bunda yine aynı şekilde kareleri kullandım. Üzerine peçete dekupajı yaptım. Siz de böyle küçük, ufak tefek hareketlerle kendinize eğlenceli bardak altlığı ya da dediğim gibi duvarınıza süs olarak kullanabileceğiniz çerçeveler yapabilirsiniz. Yani ben bunları böyle bu şekilde Hobi Market'te hazır satılıyordu. Hobi Market'ten aldım. Ama aynı şekilde kartondan da yapabilirsiniz tabii. Bu boyutlarda kesip ya da daha büyüğünü kesip kartonu da tutkallı peçeteyle dekupaj yaparak bu hale getirebilirsiniz. Şimdi ben verniklerini de sürüyorum ve kullanıma hazır hale geliyorlar. Su bazlı vernik kullanıyorum. Ve kurumaya bırakıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, benim minik duvar süslerim bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ederim.